Merhaba değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerle hem videomu paylaştıktan önce hem de hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, misiniz, abone olmayı yorum, unutmayın. Yakışıklı şarkılarımız olsun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere hoşçakalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Peki sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.